Kendi seçimleri kendisi olmayan dünyaya getirdiğiniz, yedirdiğiniz, içirdiğiniz, gözünüzden sakındığınız evlatlarınızda evde şiddet uygulandığı zaman beyinlerinde ilerideki yaşlarında, ilişkilerinde, okullarda, toplu e, yerlerde, her yerde beyinde neler oluyor biliyor musunuz? Çok enteresan şeyler oluyor. Aslında bir çocuk dünyaya getirmenin ne kadar önemli olduğunu anlayacaksınız. Yorgun argın gelmiş olduğunuz evlerinizde, babalar için e, söylüyorum, şiddet gösterilen, e, evde yüksek sesle şiddetli davranışlarda bulunan çocuklarda ilerleyen yaşlarda ilişkilerde bir güvensizlik problemi oluyor. Hiçbir şekilde kendini yeterli hissetmiyor. Okulda başarılı bir iş yapmış olsa bile takdir görmediği için, eğer sınavdan az bir not aldıysa, çok yüksek diğer arkadaşları gibi yüksek not almadıysa ve bunu çok fazla eleştiriyorsanız şiddetli ve yüksek sesle, ilerleyen yaşlarda bir başarı ortaya koyduğu zaman hep kendini yetersiz hisseden, bir sorun gittiği zaman, bir olayda başarısızlık yaşadığı zaman kesin bu olay benden kaynaklıdır diye çöküşe geçen, kendini hep böyle yetersiz hisseden çocuklar yetişiyor. Çocukların ilişkilerinde hiçbir zaman mutlu olamamalarının, hep şiddet arayışı içerisinde olmalarının sebebi evde gördükleri yüksek ses, aile içinde anne ve babanın birbirine karşı olan iletişimindeki saygısızlık. Beyin nöronları bunu aldığı için, buna alıştığı için otomatik olarak onları rol olarak gördüğünden aynı nöron onları hayatlarında aynı şekilde e, hayatına çeken enerji telepati sistemiyle e, hayatına sokuyor maalesef. Ve bu cinayetlerin, şiddetlerin, büyük büyük kıskançlıklardan kaynaklı durumların tek sebebi çocukluk travmalarıdır. O yüzden siz bir psikoloğa gittiğiniz zaman mutlaka e, çok büyük kaygı yaşadığınız zaman size çocukluğunuzda yaşadığınız en büyük kaygı neydi diye sorarlar. E, bunun sebebi anne karnındayken bile, bakın bu çok önemli bir şey. Anne karnındayken bile çocuğun belli bir aydan sonra bunu etkileşim haline alması, hücrelerine yayılması ona tamamen duyguyu yüklüyor. Duyguyu yükledikten sonra dünyaya geldikten birkaç sene sonra bunu da gözlemlediyseniz fark etmişsinizdir zaten.
Durumlarında, e, duruşlarında, ağlayışlarında bile bir farklılık görürsünüz. Bir yetersizlik duygusu, bir ilgilenilme hissi hissedersiniz. Bunu çocuk anne karnındayken bile alıyor. Sizin konuştuğunuz, birbirinize olan iletişiminizi hayatında ilişkisine çekiyor. Evlendiği zaman evliliğine çekiyor. Mutsuz evliliklerin, e, cinayete yol açan evliliklerin sebebi anne ve babadan gördüğü rolü erkeğin veya kadının devralması oluyor. Erkeğin e, almış olduğu e, model eğer çok küfürbaz, şiddetli, ataerkil e, bir yapıdaysanız, ilgisiz de bir erkekseniz, karısına uygulamış olduğu şey tamamen şiddet, sözlü saldırı e, ve o kendini çünkü güvende hisseden bir e, duruş pozisyonu sergiliyor. Kadında olan şeyde e, bir sığınmacı arayıp kendini güvenli bir alana çekmesi. Çünkü bakın e, şöyle çalışıyor beyinler ve alınan e, örnekler, alınan e, rol modeller bu şekilde işliyor. Beyin huzursuzluğu seviyor. Huzuru sevmiyor belli bir zamandan sonra. Çünkü konfor alanı huzursuzlukta. Kişi huzurun ne demek olmadığını bildiği için e, beyin bir karmaşaya giriyor. O hengameyi arıyor, o kaosu arıyor. Diyor ki ben bunu biliyorum ama kaos olmayan sistemi bilmiyorum. O yüzden hayatına çektiği kişiler enerji olaylarıyla beraber e, daha huzursuz, daha e, kavgacı, daha böyle e, kaosla beslenen, öfke kontrolü olmayan e, kişilerden geliyor. O yüzden çocuk yetiştirirken bir sanat bu. Kesinlikle dünyaya getirdim, yediriyorum, giydiriyorum, içiriyorum. Benim olayım burada bitti değil. E, bütün hareketlerinize dikkat etmeniz lazım. Her şeye dikkat etmeniz lazım. Ağzınızdan çıkan her kelimeye dikkat etmeniz lazım. Her şeyi alıp ölene kadar sizin resminizi taşıyor. Bakın bu insanların duygu yüklemeleri, bu kadar agresif olmaları, kimsenin kimseye tahammülün olmaması nereden geliyor biliyor musunuz? Atalarımızdan geliyor. Tahammülsüzlük, şiddet, öfke kontrolsüzlüğü, kavgacılık, huzursuzluk hep atalarımızdan geliyor. Bizim atalarımız, annelerimiz, babalarımız, onların dedeleri. Bir çocuk doğuruyorsunuz. E, tabii yaşam çok hızlı, evet, ama anne anneye, baba anneye bırakılıyor çocuklar.
Çalışılıyor. Evet, eve ekmek götürülmek zorunda, yaşam idame ettirilmek zorunda. Ama o çocuğu sırf anne olacağım diye, annelik duygusunu tadacağım diye dünyaya mutsuz bir evlat getirmek zorunda değiliz arkadaşlar. Eğer bakamayacaksak, tamam mı? Anneye, anneanneye, babaanneye çocuk bırakılmaz. Neden biliyor musun? Çünkü kaç nesil önce yaşamış o insan. Nasıl algılayabilir? Nasıl arkadaş olabilir? Onun eğitimi nasıl verebilir? Babaanneyi rol model alsın ama bütün hayatı boyunca aynı nöron onu görmesin. Çünkü ondan alabileceği eğitimler nesil farkından dolayı çok sağlıksız olacak. En güzel şey sevgiyi alabilir. Evet, ama bu sevgiyi de fazla almaması lazım. Sevgiyi de fazla alırsa sevgisizliğin de ne demek olduğunu bilmesi lazım. Bir dengede kalması lazım. Ve o dengenin e, taşları yerinden oturduğu zaman beyin çok büyük karmaşalara giriyor. Ve ileride e, yetersizlik duygusu, kaygı problemleri yaşanıyor. Sınavlarda tir tir titreniyor, beceremeyeceğim, yapamayacağım diye bir sürü beyin senaryolar kuruyor. Bunun sebebi de e, gerçekten annenin, babanın çocuğun yanında sürekli bulunmamaları, çalışmaları, ilgisizlikleri, beraber geldikleri zamanda şiddet dolu sözleri ilerleyen yaşlarda her şeyini etkiliyor. O yüzden şunu unutmayalım. Çocuk yetiştirmek gerçekten dünyanın en büyük sanatı. Düşünebiliyor musunuz? Bir insan inşa ediyorsunuz. Hani önce bir yaratıcı size bunu bir hediye veriyor. Sonra siz onu alıp e, bir şekillendiriyorsunuz. Bunu nasıl olur da başka bir şeye, e, başka bir yere emanet edebilirsiniz? Böyle bir şey mümkün değil. Olmaması da lazım. Bizim e, topluma, ülkeye çok hayırlı evlatlar yetiştirmemiz için önce kendi kişiliğimizi bir sorgulayıp anne ve baba, karı ve koca ilişkilerini kemikleştirip, bu ayrılmış olanlar da olanlar için de geçerli. Ömür boyu bunlar beraber olmak durumundalar. E, çünkü ortada çocuk varsa o ona saldırıp, o ona saldırıp, o ona gidip işte senin baban şöyle, senin annen şöyle derse çocuk iki tarafa da güvensiz yaklaşır. E, sonra herkese güvensiz yaklaşır. E, tekrar unutmayalım. Çocuklarımızı hiç kimselere emanet etmeyelim. Kendimiz bakalım. Terbiyesini kendimiz verelim. Hayata kendimiz hazırlayalım. Arkadaş gibi olalım. Arkadaş gibi olmazsa, e, olmazsa eğer dışarıda bir sürü arkadaş var. Olurlar. Ama canını yakarlar. Senin gibi arkadaş olabilirler mi bir anne olarak? Bir baba olarak senin gibi sahip çıkabilirler mi? Kimse çıkmaz.
O yüzden çocuklarımıza çok güzel davranalım.